Allah çalışmayana rızık verir mi?
Tabii ki yakışıklı ağaçlar çalışıyor mu? Çalışmıyor. Duruyorlar. Allah onlara rızık veriyor. Kurt mesela çok haristir. Bütün ömrü boyunca sürünür. Bir türlü yiyecek bulamaz. Tilki de öyle. Oradan oraya kovalanır, oradan oraya çok hırslı olduğu için. Mesela bebekler çok mazlumdur. Hiçbir şey yapmaz. Allah'a teslim olur. Allah ona annesinin memesinden süt veriyor. En iyi şekilde ona baktırıyor. O her türlü konfor tamam. Isısı, <laughs> yemeği falan değil mi? Hepsi. Allah'a tam tevekkül etmiş oluyor. O yüzden yani illa çalışan kazanır diye bir şey yok. Allah'a çok canı gönülden bağlanan kazanır. O zaman Allah ona zaten bir yol açar. Yani kazanç kapısı açar helalinden ve o o yönden kazanır. Yani kendi gayretiyle olursa sürünmeden başka bir şey olmaz. Allah'a bağlayarak gayret edilirse çok büyük bereket gelir.